Merhaba değerli dostlar. Libya'da darbeci Hafter'in Ulusal Mutabakat Hükümeti'nden hiç beklemediği darbeler alması en büyük hamisi Birleşik Arap Emirlikleri'ni zor durumda bıraktı. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Zayed, aşiret desteğini kaybeden Hafter için Sudan ve Çad hattında paralı asker arayışına girdi. El Cezire, Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Tahnun bin Zayed'in geçen hafta Hartum'a gittiğini ortaya çıkarmıştı. Libya medyasındaki haberlere göre Zayed, Sudanlı komutan Hamdan Dagalo'dan 2 tugay asker sözü aldı. Türkiye ile Libya arasındaki anlaşmanın imzalandığı 27 Kasım 2019 tarihinden beri sahada sürekli mevzi kaybeden Birleşik Arap Emirlikleri ve darbeci Halife Hafter, son bir aydır adeta can çekişmeye başladı. Türkiye'nin sağladığı hava savunma ve SİHA desteğiyle Hafter işgali altındaki yaklaşık 4000 kilometre alan Uluslararası Mutabakat Hükümeti'nin kontrolüne geçti. 27 Kasım'dan önce Trablus merkezine 7 kilometre uzaklığa kadar sokulan Hafter güçleri, bugün kalesi durumundaki yerleri savunamaz hale geldi. Trablus'a saldırı ve lojistik aktarımda kullandığı Vatiye üssünden bile kayıpsız çekilmenin planlarını yapıyor. Hafter ve destekçisi Birleşik Arap Emirlikleri, meşru Libya hükümetine karşı savaşacak asker bulmakta da zorluk çekmeye başladı. Bölgedeki güçlü aşiretlerin desteğini kaybetmesi, Hafter ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni farklı arayışlara yöneltti. Katar merkezli El Cezire'nin haberine göre, geçtiğimiz hafta Salı günü Manchester City futbol takımının logosunu taşıyan bir Birleşik Arap Emirlikleri uçağı, Sudan'ın başkenti Hartum'a gizli bir ziyaret düzenledi. Uçakta bulunan Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Tahnun Bin Zayed başkanlığındaki heyet, burada 5 saat süren bir görüşme yaptıktan sonra Abu Dhabi'ye döndü. Korona dolayısıyla kapalı olan havaalanına aynı saatlerde Yemen'den de özel bir uçak inerek görüşmelere katıldı. Ziyarette Birleşik Arap Emirlikleri heyeti Hafter'e destek için Sudan'dan asker istedi. Bir ziyarette cumartesi günü gerçekleşti. Birleşik Arap Emirlikleri heyetini taşıyan Gal X isimli bir uçak Hartum Havalimanı'na indi. Dubai Havaalanı'ndan kalkan uçak Hartum'da 2 saat kaldıktan sonra Çad Cumhuriyeti'ne gitti. Libya basınında sır ziyaretlerin içeriğiyle ilgili daha detaylı bilgiler verildi. Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinin Hartum'da Sudan Hızlı Destek Kuvvetleri Komutanı Muhammed Hamdan Dagalo ile görüştüğü iddia edildi. Görüşmede Birleşik Arap Emirlikleri heyeti, güçlerini Libya'ya göndermeleri karşılığında Dagalo'ya mali ve askeri destek gönderme sözü verdi. Dagalo da Libya'ya 2 tugay asker göndermeyi kabul etti.
Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Geçiş Konseyi 26 Nisan'da Yemen'in güneyinde sözde özerklik ilan etmişti. Orta Doğu'daki neredeyse tüm karışıklıkların arkasından çıkan Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik tepkiler giderek artıyor. Yemen Enformasyon Bakanı Muammer El-Eryani, ayrılıkçı Güney Geçiş Konseyi'ne destek veren Birleşik Arap Emirlikleri'ne işaret ederek, bazı ülkelerin Yemen'deki savaşı kendi savaşları olarak gördüğünü, ancak bazılarının ise yaptıklarıyla kendilerini utanç verici bir rezilliğin içine düşürdüklerini söyledi. Eryani, kendi küçük ve acil çıkarları için büyük Yemen'den bir parça bölebilecek kadar Yemenlilerde bir acziyet olduğunu düşünen kimse ahmaktır dedi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.